Selamünaleyküm Sayın Muhtarım.
Aleykümselam.
Evet sevgili dostlarımız, şu anda Günedoğru köyündeyiz. Muhtarlarımızla yapmış olduğumuz sohbetin ikinci bölümündeyiz. Münir Akbaş, Münir kardeşimiz daha önce de siyasette biraz yol kat etmişti. Şu anda da Günedoğru köyünde muhtar adayı oldu ve muhtarlığı kazandı. Halk kendisine bu görevi verdi ama bu görevi nasıl başaracak, nasıl yapacak, neler yapacak, projeleri nelerdir? Bu deprem sürecinde halkın sıkıntıları neler? Bunların hepsini toplu olarak kendisinden bu soruların cevaplarını alacağız. Efendim Münir Akbaş, sizi şöyle biz tanıyalım, bir kısaca kendinizi tanıtırsanız.
Şimdi ben doğma büyüme Günedoğru Mahallesi'nden doğdum, büyüdüm. Doğanşehir'de esnaflık yaptım. Doğanşehir'de esnaflık yaptığım süre içerisinde son 13 yılımı siyasetle ve esnaflıkla hayatımı sürdürdüm. Ondan sonraki dönemde de 2019'da tekrar kendi öyle düşüncelerimle, bazı arkadaşların istekleriyle Günedoğru Mahallemize, köyüme muhtar adayı oldum. 2019'da kaybettim. Ama o süreden sonra 2023 yerel seçimlerinde tekrar aday olmayı tavsiye ettiler arkadaşlar. Biz de tekrar aday olduk. Vatandaşın tercih ve teveccühüyle köyüme muhtar seçildim. Yani burada vatandaşlardan, halkımdan Allah razı olsun. Tabii ki burada bir deprem yaşadık. 2023 ikinci ayın 6'sında. Cenab-ı Allah bir daha böyle bir şey afetler göstermesin. Yani nasıl ki diğer mahalleler gibi sıkıntımız çok ise burada da sıkıntı çok. Yani sıkıntıyı çok şükür yani devletimiz, yani şu anda TOKİ'lerimizin devam ederek vatandaşın yani biraz da olsa sorunlarını kulak verdi ve sorunlarını kulak vererek
Sorunlar çözüldü yani. Bir kısmı çözüldü.
çözülmeye devam ediyor. Evet.
Kaç tane ev yapıldı burada, yapılıyor?
Şu anda ilk etapta 73 tane evin temeli atıldı ve işte çalışmalar devam ediyor. Evler bazenleri de bitme seviyesine geldi yani.
Bunlar muhtemelen ne zaman eve geçer vatandaş?
Şimdi buradaki görevli olan arkadaşlarımızla görüştüğümüz, bize verilen tarih 12. ay gibi, 2024'ün 12. ay gibi eve ilk etaptaki evet
Yani bu yıl içerisinde, bu yılın
İlk etap bitirecek herhalde.
biteceğini söylüyorlar.
sonunda ikinci etap kaç tane ev?
Evet. İkinci etapta da tam net bir şey alamadık.
74 mü?
İşte temellerini açmaya başladılar.
Toplam şu an 134 mü 138 falan civarı
100 Günedoğru Mahallesi'nde şu anda birinci ve ikinci etapta 136 tane
yapılacak.
yapılacak deprem konutlarımız var.
İşte bize verilen birinci ve ikinci etabın bilgisi bu doğrultudadır.
Yerinde dönüşümler hariç.
Yerinde dönüşümler hariç, evet. Yani
200'ün üstüne çıkar gibi ya.
200 veya 300'e yakın bir konutumuz yapılacaktı.
Zaten köyün toplamı kaç hane?
Toplamı mezralarımızla beraber, Bayramlar Mezrası, Çakır Mezrası'yla beraber 397 mezramız var. Hanemiz var pardon.
O mezralar, evleri de buraya mı yapılıyor?
Buraya
Ya kendi yerlerine mi yapılıyor?
Burayı istediler, toplu alan istediler.
istediler.
Onlar da buraya yapılacak.
Onlar da buraya yapılacak.
Yani köy birleşiyor.
%80, %90. Büyük ihtimal birleşeceğiz. Yani mezralarımızla beraber işte Çakır Mezrası'nda özellikle yani vatandaş ilk etapta kendi yerini istedi ama kendi yerinde dönüşümden olmadığından, sıkıntı olduğundan dolayı toplu alan istediler. Yani şu anda köyümüzü toparlama sürecine Allah'ın izniyle, devletimizin de gücüyle toparlayacağız.
Peki halkın ne gibi şikayeti var Münir Bey? Halk genelde sizlere hangi konular için geliyor?
Halkın ben seçildikten sonra zaten şöyle 35-40 günlük bir muhtarlık sürecimiz var. Allah nasip etti. Bu süreç içerisinde halkın bize büyük bir öyle bir şikayetle gelmedi. Daha karşılaşmadım öyle bir şeyle.
Talep ne oldu? Talep oldu mu?
Ya talep şu anda işte camiden dolayı bir talebimiz, vatandaşın talebi oldu. Ben de o talep doğrultusunda bazı büyüklerimizle girişimlerde bulunduk. Şu anda işte bir süreç var. O süreci bekliyoruz. Allah nasip ederse işte o süreçte değerlendirilecek yani bakalım. En büyük talebi oldu yani bizim.
Camimizin temeli inşallah kısa sürede atılır.
Atılacak, evet.
Projeyi bekliyoruz yani.
Evet.
Evet, peki halk ne diyor sizinle ilgili? Renkli bir kişiliğiniz var. Berbersiniz, kuaförsünüz. Düğünlerde daha çok oynarsınız. <laughs> En sevdiğin oyun hangisi? Önce onu söyleyelim de.
Şimdi çok oynamıyor önceki gibi.
Şimdi halkın ben
Şimdi daha çok gitmek zorunda düğünlere tabii.
Değil mi?
esnaflığın içinden geldiğim için halkla iç içeydim. Halkla iç içe olduktan sonra bir de siyasi hayatına atıldık hayatına. 13 yılda öyle bir siyasi hayatımız olunca 13-14 yıl. Şimdi hem esnaflık hem siyasi hayat hem de biraz da işte topluma girişkenliğimizden dolayı yani öyle bir Cenab-ı Allah bize sahayı verdi.
Siyasetten emeklilik verdi, emeklilikten muhtarlık oldu.
Siyasetten emeklilik demeyeyim de
Emekli olup muhtar oldun yani.
Biraz çekilme gibi oldu.
en neticede yani şöyle diyeyim, yine de tabii ki siyasette koşturmak muhtarlık da bir siyaset demektir yani.
Evet. Yani sonuçta şimdi halk size oy verdi.
Evet.
Siz seçimi kazandınız.
Evet.
Şimdi halkın talepleri olmuştur mutlaka siz seçim süresince evleri gezerken, halkı gezerken. Tabii onların da kendilerine göre talepleri olmuştur.
Evet.
Şimdi <coughs> peki bu talepleri yerine getirmediğiniz zaman Başınıza neler gelir onu biliyor musunuz?
Ben şimdi onu şöyle söyleyeyim. Ben seçim sürecinde hiçbir vatandaşa işte şunu böyle yapacağım, hiçbir halkıma bunu böyle yapacağım diye söz vermedim. Çünkü neticede bir deprem bölgesindeyiz. Şimdi vatandaşı yalan beyanla kandırmak bizlere yakışmaz.
Abi vatandaş köye fabrika kuracağınızı söyledi.
Şimdi ben ya onu söyleyenler bence biraz havadan atmışlar da tabii ki örneğin şöyle söyleyeyim.
Abartmışlar mı?
Deprem evleri diye adlandırılan bir yerimiz var. 86 depreminden sonra yapılan evler, deprem evleri diyoruz. Onun evet orta göbeğinde park alanı olarak bırakılan alanı vatandaş işte orada benden seçim sürecinde oradaki temizliği yapılarak park yapılmasını talep etti.
Evet burada.
Ben de o konuda vatandaşa dedim. Ben elimden geldiği kadar bu konuda sizlere yardımcı olacağım ve büyüklerimizden, siyasi büyüklerimizden görüşerek Büyükşehir Belediye Başkanı'yla, Doğanşehir İlçe Belediye Başkanı'yla ya elimizden geldiği kadar derken şimdi bizler talep edeceğiz.
Elinizden gelir mi mesela? Elimden geldiği kadar dediğin zaman biraz sıkıntı.
Ya bizlerin şimdi kalkıp da bir muhtar olarak, muhtarlık olarak park yaptıracak gücüm var mı? Yok.
Ama siz isteyeceksiniz.
Bizler gideceğiz, isteyeceğiz. Halkın talebini bizler bir elçi olarak siyasi işte Büyükşehir Belediyesi'ne, Doğanşehir Belediyesi'ne halkın talebini ileterek o şekilde hizmete almaya çalışacağız. Yani örneğin milletvekillerimizle. Yani bu şekilde artık halkın talebinin durumuna göre yolu çizeceğiz yani.
Evet, yanınızda beyefendi hiç konuşmadı.
Yanımdaki beyefendi benim azam.
Siz
<laughs> Zaten söyleyecek sözleri söyledi. İşte köyde Murat Balkış, ben de doğma büyüme buralıyım.
isminiz nedir efendim?
İşte Münir'le beraber bu yola çıktık.
Evet.
Elimiz...
Şimdi demin ben görüntü alırken vatandaşlar sürekli sizi söylüyordu. Bunu çek, bunu çek diyorlardı. Yani niye diyor?
Yok yok, onlar <laughs> şaka yapıyor da.
Bu özel bir durum mu yani?
Yok, sıkıntı yok.
Sizi sevdikleri için mutlaka değil mi?
Öyle arkadaşlar.
Beraber gezdiniz.
Evet.
Şimdi Münir Bey'in anlatmadığı bir şey var mı?
İşte köylünün bizden talep ettikleri ne olabilir? Köyde işte yollar, işte içme suları, harıkları, işte köylünün genelde büyük şikayetleri onlar oluyor.
Arazi yolları.
Yani onları götürmek. İşte dediğim gibi en büyük sıkıntı şu an camiyi biraz ona yoğunlaşacağız.
Köyde taziye eviniz var mı?
Taziye evimiz kültür merkezi olarak yapılan bir yerimiz var.
Var, taziye evimiz var. Var. İşte orayı biraz temizledik.
Orayı kullanıyoruz.
Onun biraz bakımı var. Çatısında falan bir sıkıntılar var. Onları işte toparlamaya çalışacağız. İşte dediğin gibi belediyenin yardımıyla, büyükşehirin yardımıyla işte bir şeyler yapmaya çalışacağız işte.
Peki burada aslında çok güzel bir yer var, maden suyu.
Evet.
Evet.
Orayı değerlendirmeyi hiç düşündünüz mü? Oraya ne gibi bir şey yapılır?
Orayı ben şöyle söyleyeyim. Tabii ki ilk etapta oranın gündeme alınması bence çok güzel. Neden?
Hem ilçemiz adına hem mahallemiz adına çok güzel bir şey. Bu bölgede maden suyu denildiği takdirde Günedoğru, Harapşehir diyorlar eski adıyla. Ki oranın bir çevre düzenlemesi yapılarak <coughs> daha ilerleyen yıllar içerisinde değerlendirilebilir.
Evet.
İlk etapta çevre düzenlemesinin düzgün bir şekilde yapılması.
Zaten önce bir defa yapıldı bu hava şartları nedeniyle rüzgarda falan onun üzerindeki sacı falan zarar gördü.
Evet.
Rüzgar uçurmuş.
Evet.
Hı hı.
Biraz da mermerleri falan bakımsız kalmış.
Depremde, evet.
Yani bir tadilat görmesi lazım yine.
Evet.
Yani bu kısa zamanda.
Yok mesela üzerine bir tesis falan. Sanki eskiden vardı bir.
Eskiden,
Önceden vardı da işte tabii artık işte bakımsızlıktan oldu neyse. Yoksa dışarıdan yerlerdi orada tatil yaparlardı. Yatılı kalanlar olurdu.
Ya biz de geldik, evet biz de geldik.
80'lerde falan yani yapılıyordu orada yani bir dükkanlar vardı işte ne bileyim böyle kişilerin temin edeceği şeyler vardı.
evet.
Bir ay orada tatilini yapıp giderdi aileler yani.
Bizim çocukluk dönemimizde farklı illerden buraya gelip tatilini veya yazın işte çadırını kurarak gününü burada geçirirlerdi yani. Ben çocuktum o zaman, 14-15 yaşında iyi hatırlıyorum yani.
Yani o yaşlarda biz zaten sene 79'da Doğanşehir'e geldik.
Evet.
O yaşlarda herhalde ondan bir iki sene sonradır. Annem burada hastalanmıştı.
80, 83.
Çok hastalandı, bayağı hastalandı. Ama dediler ki bir maden suyu varmış burada.
Evet, evet.
Hmm.
Oraya biz buraya yeni geldiğimizde oraya gidin dediler.
Evet.
Biz de buraya geldik. Hatta burada bir cami hocası vardı, Osman Hoca.
Ha,
Hatırlar mısınız?
Doğrudur, evet, evet.
tanıyor tanıyor.
Geldik. O da bizim yanımızda geldi. Allah razı olsun. Buradan kulaklarını çınlatıyoruz eğer hala yaşıyorsa Allah sağlık sıhhat versin.
Nereden? Amin.
Kaldık burada birkaç gün kaldık. Annem sıhhat buldu bu güzel bu suda.
Evet.
Hmm.
Yani içti, bol bol içti. Ve gittik. Yani biz orada menfaatini, faydasını aslında kendimiz olarak gördük. Ama değerlendirilmiş olsaydı belki de daha güzel şeyler olurdu.
Tabii canım o zaman işte bir de o zaman bir terör davası falan vardı.
<coughs> Peki buraya niye Harapşehir diyorlar? Harap yani bozuk, bozulmuş yani harabe haline gelmiş bir daha önce şehir miymiş?
Şimdi burası, ben şöyle söyleyeyim.
Yani ismin anlamı ne anlama geliyor?
Tarihi eski bir tarihe dayalı. Yani Harapşehir derken ben geçmişini tam soruşturmadım. Yani girmedim de. Ama ki demek ki artık büyüklerimiz veya işte öyle uygun görmüş, öyle mi gelmiş veya bizler dünyada doğa
Acaba önce burası şehir miymiş?
Benim yani duyduğuma göre eski ihtiyarlardan dinlediğim yine böyle büyük bir deprem geçirmiş 1912'lerde falan. Yani böyle eski bizim nenelerimiz, dedelerimiz anlatırdı.
doğrudur olabilir.
Yani aynı böyle şiddetli bir deprem olmuş. Ondan sonra işte herhalde öyle dediler. Yani o zaman ha,
Yani Doğanşehir'e de Viranşehir demişler o zaman.
Demek ki muhtemelen o şekilde olmuştur yani.
yine yani böyle bir kış ayında olmuş. Hatta o zaman affedersiniz insanlar hayvan zibillerinin içinde ısınmaya çalışmış. Yani büyük bir deprem olmuş. Yani ben dinlediğim o.
Hı hı.
Tam detaylı bilmiyorum ama öyle söylüyor eski insanlar.
Buranın tarihçesi zaten çok eski.
Evet.
Eskiye dayanıyor.
Yani Harapşehir herhalde ondan geliyor.
Hayırlısı diyelim. Evet.
Sonra Günedoğru'ya dönmüş. Resmi şeyi Günedoğru ismi.
Yani Günedoğru olarak da devam ediyoruz.
Evet efendim, son olarak neler ekleyeceğiz? Halkımıza neler söyleyeceğiz?
Son olarak neler ekleyeceğiz? İnşallah Cenab-ı Allah bize bu görevi layık gördü. Kısmet etti. Vatandaşımız da halkımız da layık gördü. Biz de ben ve ekipteki olan az arkadaşlarımla beraber vatandaşımıza meclisin diyeyim, o da olabilir.
Aza değil de meclisim adına deseniz daha sanki daha güzel olur.
Biz
Eskiden ihtiyar heyeti.
İhtiyar heyeti.
eski tabirinden diyoruz
Evet.
İhtiyar heyetim adına
yani. Meclis dedim mi şimdi belediyelerde meclis üyelikleri var ya, ondan dolayı belki karıştırabilirler. Ben o istinaden o şekilde söyledim. Meclis diyelim. Yani ben muhtar olarak ve meclisteki olan 8 arkadaşımla beraber benim için 1, 2, 5 fark etmiyor. 1 de aynı, 8 de aynı, 8. sıradaki de aynı. Biz bu süreçte vatandaşımıza elimizden geldiği kadar tüm sorunlarını, sorunu ihtiyacı olup da yanımıza gelip de bize sorununu anlatan insanların yapabildiğimizi yapacağız kendi gücümüzden. Yapamadığımızı da işte biraz önce de beyan ettiğim
yap
Yetkili yerlere.
gibi yetkili yerlere, ilçe kaymakamımız veya mülki amirlerimiz veya büyükşehirimiz veya Doğanşehir Belediyemiz bu şekilde vatandaşın, halkın ihtiyacını karşılamak, yaptırmak için elimizden gelen ne çaba varsa hepsini.
mıydı bu?
Diğer azam da geldi şu anda, bize haber ettik.
Siz de mi azasınız?
Biz çok şükür
Hoş geldiniz.
Sağ ol.
Yalnız her taraftan duman çıkıyor böyle.
<laughs> Tabii.
Sigaranın.
Yani <laughs> peki kısaca sizden de bu seçim süreci nasıl oldu? Nasıl adayla nasıl buluştunuz? Kimin fikriydi? Sizin bir hayaliniz var mıydı burası için eğer bir gün elimize imkan geçir?
Abi buranın hayali muhtarın fikriydi. Ben de zaten dedim buna aman beni de yaz dedim. Bu görev yapmıyor. Biz yapalım dedik.
öyle şeylere girme abi. Öyle şeylere girme.
Evet.
Öyle başladık biliyor musun?
Evet.
Bu niyetine başladık. İnşallah da köye faydalı olmaya çalışıyor. Devletimiz bir yandan, milletimiz bir yandan, biz bir yandan yardımcı olacak halkımıza, millete.
İnsan isterse olmayacak bir şey yok.
Olmayacak bir şey yok.
Allah bizi yaratmış, kainatı emrimize vermiş. Biz istersek her şey olur.
Ha. Olur.
İstemezsek hiçbir şey olmaz.
Aynen.
Dolayısıyla önemli olan önce sağlık, sıhhat, daha sonra da verdiğiniz sözler.
Aynen.
Çünkü sizler eğer verdiğiniz sözün arkasında durmazsanız başınıza gelecekleri
Evet.
Öbür seçimde bize oy da
öbür seçimde görürsünüz.
Bilirsiniz.
vermezler.
Yani vatandaş size ne söyleyeceğini çok iyi bilir.
Aynen, aynen. Bize oy da vermezler. Ha. Aynen doğru.
Sandığa gömer seni.
Ha.
Yani <laughs> sövmeye gerek yok. Onlar zaten gerekeni yapıyorlar.
Aynen.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Ben de kendim adıma Günedoğru Muhtarı Münür Akbaş olarak sizlere bu programı yapmış olduğunuz için ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Allah razı olsun der. Saygılar sunarım sizlere.
Efendim bize çok teşekkür ediyoruz. Bir ikinci programda muhtarlarımızla görüşmemizin ikinci programı.
Evet, benim
Deme tabip sızlıyor. Yaralarım, yaralarım el dedikçe bozuluyor. Ah yaralarım, yaralarım el dedikçe bozuluyor. Ah yaralarım, yaralarım. Bitmiyor gönlümün yası, dünya yalancı dünyası. Yaram Kerbela yarası. Ah yaralarım, yaralarım. Yaram Kerbela yarası. Ah yaralarım, yaralarım.
Aman taş dağlarda meyve ver danane.
Ama yine kaç dağlarda meyve verir. Dallanır, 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 ay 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 ay. Ama seni seveyim gideyim. Bugün yine diz olanda yine bu akşam dillenir, dillenir, ay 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 ay. Aman nenile, kibar kardeş nenile, nenile, nenile. Çık Malatya dağlarına da gidip sen eliyle, eliyle, kibar kardeş eliyle. Aman yine dağlara, aman yine bara kızı dağlara, dağlara. Aman yine sepet de gide de bara kızı bağlara, bağlara, ay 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 ay. Aman nenile, kibar kardeş nenile. Ama çıktı o şey dağlara da yine bize eliyle eliyle ay ay. Aman yine eliyle kaderi kötü oy ay.